Keşke palyaço gelse.
La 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 la. Merhaba Öykü. Ben geldim. Palyonçom geldi. Çok mu seviyorsun sen palyonçoyu? Bu ne bu bu? Buradaki ne bu bu?
Cips.
Cips mi? Çok mu seviyorsun sen cipsi Öykücük?
Evet.
Bak palyonço da geldi, gördün mü? Mutlu oldun mu?
Benim en istediğim oluyor.
Mutlu oldun mu Öykü? Ne dedin?
Benim en istediğim oluyor.
Ya.
Elsa istedim, Elsa geldi.
Bir daha der misin? Ne dedin?
Elsa istedim, Elsa geldi. Palyaço istedim, palyaço geldi.
Çünkü sen çok iyi bir kızsın, biliyor musun? Sen anneni babanı üzmüyorsun. Kimseyi üzmüyorsun. Yalan konuşmuyorsun. Terbiyelisin. Yaramazlık yapmıyorsun. O yüzden, o yüzden istediklerin oluyor değil mi?
Hı hı.
Sevdin mi beni Öykücüğüm? Hmm. Teşekkür ederim Öykücüğüm. Teşekkür ederim. Seni çok seviyorum ben de Öykücüğüm. Kendine iyi bak, olur mu?
Hı hı.
Hep böyle iyi ol, tamam mı? İyi insan ol. Anneni babanı üzme, tamam mı Öykücüğüm?
Tamam.